Değerli Tespit T V izleyicileri, herkese merhabalar. İyi bayramlar diliyorum. İlk gün belirttiğim gibi bundan sonra inşallah güzel haberler duymaya devam edeceğiz. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi nihayet masaya elini vurdu ve ByLock saçmalığına dur dedi. yirmi Temmuz iki bin yirmi bir tarihli Turan Akgün, Tekin Akgün Türkiye kararında ByLock nedeniyle kişilerin tutuklanamayacağı bir, e, bir A P K kullanmanın suç teşkil etmeyeceğini belirten, belirterek Türkiye'yi mahkum etti. Daha önce iki bin on sekiz yılında Benedik Slovenya kararıyla aslında bunu, e, bunun bir nevi e, sinyallerini vermişti. Çünkü iki bin on sekiz tarihinde tercümeleri yapıldı, duyuruldu. E, başka bir olayda kişilerin e, hakim kararı olmaksızın e, iletişim kayıtlarının alınmasının özel hayata müdahale suçu teşkil edeceğine hükmetmiş ve ihlal kararı vermişti. E, ne yazık ki bunları bile bile e, Türkiye'deki e, on beş Temmuz'dan sonra bağımsızlığı yok edilen mahkemeler ileride A İ H M'in ihlal kararı vereceğini bile bile bu kararlara imza attılar ve birçok suçsuz insanı sadece ByLock kullandığı e, veya ByLock listelerinde ismi olduğu gerekçesiyle altı yıl üç ay hapis cezası verdiler. Şimdi ihlal kararı verilen Tekin Akgün'de Akgün bir polis memuru ve on yedi Ekim iki bin on altıda gözaltına alınıyor. Ee, savcının iddiasına göre ByLock kırmızı listesinde. E, fakat e, kendisine dosya üzerine konulan gizlilik kararı nedeniyle ByLock verilerini veya iddiaların nasıl oluşturulduğunu göremiyor. A İ H M buna da vurgu yaparak kişinin itiraz hakkının, etkin bir şekilde itiraz hakkının e, elinden alındığını belirterek Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi madde beş dörtten de ihlal kararı vermiştir. Dolayısıyla e, tüm dosyalarda benzer ihlallerin geleceğini görebiliriz. Çünkü e, hemen hemen neredeyse yüzde doksan dokuz bu tip dos davalarda savcılık tarafından gizlilik kararı verildiği ve avukatların veya şüphelilerin delillere erişemediğini görmekteyiz. Mahkeme ancak iddianame ile kişinin e, ByLock verilerini veya ByLock'la ilgili delilleri gördüğünü, fakat bunun da e, nasıl oluşturulduğunun mahkeme tarafından e, ikna edilebilir bir şekilde belgelendirilemediği belirtilmiştir. Değerli dostlar, e, paylaşımlarda şu şekilde sorular geliyor. E, peki ByLock dışında itirafçı, sohbet, bankasya veya bir protesto, sendika üyeliği gibi bir şey varsa peki onlardan ihlal kararı çıkacak mı? Evet, onlardan da ihlal kararı çıkacak. Çünkü itirafçı dosyalara baktığımızda daha çok ne diyorlar itirafçılar? Etkin pişmanlıktan yararlananlar. İşte namaz kıldık, Kur'an okuduk, sohbet gitti, sohbet yaptık, çay içtik. Bunlar niteliği itibariyle suç içermeyen, hatta özel hayat kapsamına giren, dosyaya girmemesi gereken, sorulmaması gereken, bizatihi kişisel verileri koruma kanunu kapsamında veya özel hayat kapsamında olan fiiller. Bunlar kişinin bank tercih ettiği banka, tercih ettiği okul, tercih ettiği mobil G S M operatörü, kullandığı A P K'lar, bunlar kişinin özel verileridir. Kişinin özellikle inancı, siyasi, felsefi ve cinsel tercihleri kapsamına giriyorsa bunları kesinlikle deşifre edemezsiniz, dosyaya koyamazsınız. Bununla ilgili özel yasa bulunmaktadır. Kişisel Verileri Koruma Kanunu. Onları teşhir etmek ve yayınlamak suçtur. Ne yazık ki değerli dostlar, biz iki bin on üç yılından beri hep şunu diyoruz. Videolarımızı veya daha önceki tweetlerimizi görürseniz, yargı ne yazık ki e, siyasi iktidarla paralel hareket etmektedir. Bugün bu mahkumiyetleri veren insanlar altına attıkları imzalardan dolayı e, hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çıkacak ihlallerle e, devleti birçok tazminat ödemekle mahkum edecek. Aynı zamanda e, bu ihlal kararlarına rağmen daha doğrusu Türk Ceza Kanunu'nda veya Anayasa'da e, anayasal haklar kapsamındaki fiilleri suç sayıp Türk Ceza Kanunu'nda olmayan suçlardan dolayı kişiyi mahkum eden yargıçlar ileride ciddi şekilde e, sorgulanacak ve muhtemelen en hafifiyle görevi kötüye kullanma, hatta insanlığa karşı suç işlemekten dolayı yargılanacaklar. Çünkü benim gözlemlediğim değerli dostlar, sıradan bir içtihat değişikliği ve yanılma değil, bile bile kasıt, bile bile lades e, mahkemelerde Türkiye Cumhuriyeti'nin veya Türkiye Büyük, Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı yüz yıl boyunca kullanılan yasalar değil, e, tamamen e, deli dumrul kişilerin kanaatleri, beyanları veya karanlık ortamlarda, örneğin Cihat Yaycı gibi e, hukukla alakası olmayan asker kökenli birisinin e, getirmiş olduğu kriterler, fetometreler vesaireler e, baz alınarak on binlerce insan suçsuz yere gözaltına alındı, tutuklandı ve tutuklanmaya devam edilmektedir. Bunu basit bir yargısal hata olarak görmek mümkün değil. Çünkü tamamen yürürlükteki mevzuat bir kenara konulmuş, saray yasaları veya insanları bilmediği, tanımadığı, avukatların, sanıkların öngöremediği ilkelerle kişilere cezalar verildi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu kararı ümit verici. Bundan sonra benzer kararlar, hatta sel gibi ihlal kararları geleceğinin bir işaretidir. Ee, şimdi bu ihlal kararı, e, bu ihlal kararının tercümesini e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Tekin Akgül'le ilgili kararın tercümesini e, alıp e, dosyalara ekleyebilirsiniz. Normalde vicdanlı ve aklı başında olan hakim varsa de, derhal e, içtihadını e, bunu esas alır. E, çünkü C M K'da yapılan düzenlemelerle e, A İ H M'den veya uluslararası mahkemelerden verilen kararlar Türkiye için bağlayıcı yargılamanın yenilenmesi nedeni. Esasında verilen ihlal kararı sadece kişi için yargılamanın nedeni, yenilenmesi nedeni ise de e, hukuk devletinde olması gereken aynı tipteki ihlallerin e, diğer kişiler de mağduriyetlerine yol açılmaması için uyarlanmasıdır. E, zerre vicdanı olan, aklı başında olan yargı ve Adalet Bakanlığı'nın yapması gereken budur. Fakat eğri oturup doğru konuşmak lazım. Değerli dostlar, ben A K P hükümeti aklını ve vicdanını yitirdiğinden, mafyalara teslim olduğundan, derin devlete teslim olduğundan dolayı onlar iktidarda olduğu sürece bu şekilde külli bir rahatlık olacağını hiç zannetmiyorum. E, o nedenle bir anda bu kararla e, cezaevindeki insanların tahliye olacağını e, düşünmek zor. Çünkü görevli olan hakimler ve başındaki Adalet Bakanı bunların suç olmadığını bile bile bunları yapıyorlar. Hukuk fakültesi mezunu bunlar. Kanunsuz suç ve ceza olmaz gibi çok temel ilkeleri e, sohbet, bankanın batırılmaması için bile olsa e, Bir bankayı kurtarmak, yerli ve milli bir bankayı bat, batmaktan kurtarmak, kurtarmanın suç olamayacağını aklı başındaki herkes bilir. Hukukçu olmaya gerek yok buna. Veya bir sendikaya üye olmak, bir sohbete gitmek, bir hayır hasenat yapmak, bir okul açmak. Ama gözü dönmüş kindar insanlar bunların suç olmadığını bile bile e, illegal şekilde insanları tutsak etmekteler. Yani e, ve bunu bu kararı veren kişilere de hakim diyemem. Bunlar memur, emir alan kişiler. Çünkü hakim kişi öncelikle kendine hakim olacak. Hakim kişi hukuka hakim olacak. Hakim kişi kinine, iradesine ve zayıflarına, zaaflarına hakim olacak. Kindar olmayacak. Hukukun evrensel kurallarını içselleştirecek. Bir topluluğu sevmese de o topluluğu hukuktan mahrum etmeyecek. O nedenle ben bugün zalim kararlar, illegal karar verenlere hakim diyemem. Onlar ancak saray memuru. Gerçek hakimlere kurban olsunlar. Zaten onu bildikleri için on beş Temmuz'da ilk ilk akşam binlerce hakimi, vicdanlı hakimi, savcıyı gözaltına alıp ihraç ettiler ki geride kalan vicdanlı insanlar korksun ve bizim kendi atadıkları partili insanlarını bu özel yetkili mahkemelere getirdiler. Böyle e, zalim kararlara imza attılar. E, ayrıca e, akla şu soru geliyor değerli dostlar. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi şey dedi. ByLock kullanmak tek başına tutuklanma nedeni olamaz. E, içerikleri önemli, e, ayrıntılarına falan bakmak lazım. E, zaten Yargıtay'ın da, daha doğrusu geçmişte şimdiki zalim e, saraya bağımlı Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi ve dokuzuncu Ceza olmadan önce de içerik esaslı e, hakim kararı olacak ve içeriklerinde suç teşkil eden bir şey olacak. Ayrıca o içeriklerle ilgili olarak somut bir delil gidip bulacaksınız. Örneğin adam telefon görüşmesinde işte falancaya git, e, bomba koy, falancaya git, tehdit, vur tarzında konuşmalar olacak ve fiziki takipte o kişinin hakikaten o konuşmaya uyumlu olarak oraya doğru gittiğini göreceksiniz. Yani sadece o konuşmalar bile yetmez. Ee, ama bu zalim adamlar mahkeme kararı olmadan hackerlık yoluyla nasıl elde edildiği belli ed- e, olmayan e, yöntemlerle elde edilen, çalınan verileri, verilerde sadece kişinin isminin olması altı yıl üç ay verilmesine yet, e, yeterli görecek kadar hukuktan ve ahlaktan uzaklaştılar. E, şimdi tutuklamaya karşı gidildiği için e, Daha kişinin dava dosyasını bilemiyorum ya da ileri sürüp sürmediğini bu kişinin, Tekin Akgün veya avukatının. Normalde e, başvurularınızda ben daha önceki videolarımda da belirttiğim üzere e, ByLock, kara, ByLock tespitlerinin meşru şekilde elde edilmediği, yani usul kurallarına altı bin yedi yüz altı sayılı uluslararası istinabe kurallarına uyulmadığını altını çizmek lazım. E, dijital verilerin sıhhatli olmadığı, bizzat Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yapmış olduğu bilirkişi incelemesi, yani MİT'in getirdiği kirli bilgiler üzerinde yaptığı bilirkişi incelemesinde bile delillerin bozuk olduğu ile ilgili iki bin on yedi tarihli bir rapor var. Ara sıra ben paylaşıyorum. O rapora atıf yapın. Bunu belirtin. ByLock listelerinin, sizi suçlayan ByLock imaj örneğinin savcılığa verilen, adli emanette duran ve hiçbir Ağır Ceza Mahkemesi'nin çıkarıp inceleme zahmetinde bulunmadığı, bir nüshasını vermediği o ByLock listelerinden imaj örneğinin bir suretini isteyin. Onu iste, mutlaka isteyin çünkü istemezseniz yarın öbür gün bana verilmedi deme hakkınız olmaz. Ee, verilmeyecektir size, verilmediğini mutlaka belirtin. Bu itirazlar ileri sürülmüş olsaydı AİHM mutlaka bunlardan da ihlal kararı verecekti. Kişiye bir suretini vermeden, çünkü C M K yüz otuz dörtte açıkça imaj örneğinin birisini karşı tarafa vereceksin der. Çünkü dijital verilerde oynama olabilir. İtiraz halinde o kişiyi e, alıp bak ben incelettim böyle değil diyebilme şansı tanımalısınız. Özetle değerli dostlar, güzel günler geliyor Allah'ın izniyle. E, karanlıklar hep ilelebet devam etmiyor. E, on beş Temmuz kumpasından sonra beş yıl geçti. E, korkan insanlar ve ilk başta konuşmayanlar yavaş yavaş konuşmaya başladı. AİHM e, ilk defa e, bin, on binlerce insanı mağdur eden, cadı avına yol açan ByLock gibi bir saçmalıkla ilgili ilk defa bir karar veriyor. E, daha önce Birleşmiş Milletler, İsmet Özçelik, Melike Göksan vesaire ona ondan fazla ihlal kararı vermişti. ByLock'un ne şekilde bir kişileri terör örgütü üyesi yaptığının anlaşılamadığı yönünde, bunun mantıksız olduğu, e, ifade hürriyetinin engellendiği ile ilgili ihlal kararı vermişti Birleşmiş Milletler ama bizim zat-ı muhteremler takmamıştı. Halbuki ta, e, dikkate almak zorundalar. Anayasa madde doksan gereği.
Ee, şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni e, ölçü almak zorundalar. Çünkü C M K üç yüz on birde e, maddesini yanlış hatırlamıyorsam açıkça oradan verilecek kararların yargılamanın iadesi nedeni olacağı belirtilmiştir. Bunu buna aykırı karar veren hakimlerin hiç kaçacak yeri yok. İleride e, bundan sonra hele ByLock'tan gözaltı veya tutuklama yapacak kişiler kesinlikle bile bile suç işlemiş olacaklar. E, bu tarih itibariyle bylock çöp olmuştur. Bundan sonra benim başvuru yaptığım müvekkillerle ilgili kayda alındığına ilişkin birçok belgeler gelmektedir. Asker olsun, sivil olsun. Ee, bizim hakimlerle ilgili başvurular var. Derdest karar verildi, verilecek. Ee, A İ H M'den e, ve adil mahkemeler yargılama yaptığında e, bu siyasi davaların çöp olduğu çok rahatlıkla anlaşılmaktadır ki Cumhuriyet Halk Partisi ve e, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan bile artık e, yargılamaların adil olmadığı, ileride yeniden adil bir şekilde kişilerin yargılanarak e, ceza alan kişilerin e, hakikaten bir suç işlemediği adil bir şekilde saptandığında hakların iade edileceğine vurgu yapılmaktadır. O nedenle ümitsizlik yok, hukuki mücadeleye devam. Zalim hakim ve yargıçlar, size zaten diyecek söz bulamıyorum. iki üç yıldır, beş altı yıldır hep diyoruz. Fakat kalbiniz ya kararmış ya katılaşmış. Fakat haliniz perişan olacak. Hiç sizin yatacak yeriniz yok. Gerçi var yatacak yeriniz Silivri veya yeni yapılan cezaevlerinde yatacak yer bulacaksınız. Ve mağdur ettiğiniz kişi sayısınca. Bu dünyadaki cezayla kurtulsanız o da iyi. Vefat eden, öbür tarafa giden bine yakın insan var. Onların ailelerinin kul hakları. O zaman elinizi dizinize vuracaksınız ve keşke, keşke dünyaya aldanmasaydım, üç beş kuruş maaşa aldanmasaydım, bu kadar insana zulmetmeseydim diyeceksiniz. Hatta Kur'an-ı Kerim'de deniyor o gün, belki keşke toprak olsaydım diyeceksiniz. Zulüm Allah'ın en sevmediği günahlardan biri ve iki yerde lanet okunuyor zulüm işleyenlere. Başka bir programda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun efendim. Sağlıcakla kalın.